Bugün sizlerle hamburger ekmeği yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle hamburger ekmeği yapacağız. <laughs> Yani dışarıdakilerden daha lezzetli oluyor ev yapımı olan. Arkadaşlar böyle evinizde yapıp kolayca yapıp tüketebilirsiniz. Malzemelerimize geçelim. iki su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir çay bardağı büyük çay bardaklarıyla yüz yirmi beş milim olanlarla sıvı yağ kullanıyoruz. Ben dört su, sekiz su bardağı un ayarladım. E, yeteri kadar kullanacağız. iki adet yumurta, bir paket e, yaş maya kullanıyorum. e, iki yemek kaşığı toz şeker, iki tatlı kaşığı tuz kullanıyorum. Arkadaşlar her zaman ben cam kase kullanırdım ama hamurumuz biraz fazla olduğu için bu defa plastikte yapıyorum hamurumuzu. Şöyle e, yaş mayamızı ekliyoruz kasemizin içerisine. Daha sonra ılık suyumuzu üzerine ekliyoruz. Ilık sütümüzü de ekleyeceğiz. Şöyle mayamızın tam üzerine gelsin. Ben buzluktan çıkardım mayayı. Donmuş haldeydi. Biraz çözüldü ama tam çözülmedi. Şöyle çırpma telimle çırpacağım. Bu arada mayamız da erisin. Süt ve suyun ılıklığıyla biraz karıştıralım şöyle bir iki dakika kadar. Bu arada şekerimizi de ilave edelim ki mayamızı aktive etsin şekerimiz de. Yumurtamızı da ekleyelim. Bu aşamada tuzumuzu da ekleyebiliriz. Şöyle biraz çırpalım yumurtamızı da. Yumurtamızı da çırptık. Sıvı yağımızı ekleyerek şöyle bir karıştıralım. Daha sonra unumuzdan azar azar ilave edeceğiz. Şöyle unumuzdan ekleyelim. <clears throat> Yeteri kadar kullanacağız. Yumuşak kıvamlı, hafif böyle ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Karıştıra karıştıra unumuzdan ekliyorum yavaş yavaş. Tel çırpıcımı artık çıkardım ben. Bu aşamada elimle devam edeceğim. iki kaşık daha unumdan ekledim. Azar azar unumuzdan ilave ederek kıvamına bakarak yoğurmaya devam ediyoruz. Şöyle parmak uçlarımızla güzelce hamurumuzu yoğuralım. Biraz daha unumdan ilave edeceğim. Kıvamına bakarak un ekleyelim. Un miktarı az da olsa değişiklik gösterebiliyor. Dikkatli kullanın ununuzu.
Unumuzu ekledik tamamını. Şöyle hafif ele yapışır bir hamur oluyor. Yumuşak bir hamur yapalım lütfen. Yoksa böyle aksi takdirde sert olursa güzel olmaz ekmeklerimiz. Şöyle güzelce iki üç dakika yoğuralım. Hamurumuz kendini toparlayacaktır. Hamurumuzu iki dakika boyunca güzelce yoğurduk. Böyle yumuşacık, pamuk gibi bir hamur elde ettik. Hafif ele yapışır olması gerekiyor hamurumuz. Böyle kapağını kapatıyorum. Üzerine de bir bez kapatacağım. Üzerine şöyle temiz bezimizden örtelim. Ve daha sonra yarım saat boyunca mayalandırmaya bırakalım. Hamurumuz yarım saat boyunca böyle güzelce mayalandı. Tezgahımın üzerine un serpiştirdim. Hamurumun üzerine de un serpiştirdim yine. Şöyle bir hamurumuzun havasını alıp toparlayacağız hamurumuzu. Hamurumuz iki üç katı hacim kazandığında mayalanması yeterli olmuş demektir arkadaşlar. Şöyle güzelce bir havasını aldıktan sonra şöyle toparlayalım hamurumuzu. Uzun bir rulo şeklini vereceğim.
Anne çok güzel.
Hamurumuzu rulo haline getirdik. Şöyle hamurumuzdan parçalar koparıyoruz hamur kesme aparatımızla. Bu şekilde bölüyoruz. Hamurumuzdan on yedi adet beze elde ettik. Şöyle biraz tezgahımın üzerine un serpiştiriyorum. Çok az şöyle unlayıp böyle bezelerimizi, hamurlarımızı dıştan içe doğru katlayarak düzeltiyorum. Şöyle güzelce bir e, şeklini düzeltiyorum. Şeklinin düzgün olması önemli. Üst kısmının e, katlı olmaması lazım. Böyle yüz yuvarlak güzel bir e, beze yapıyoruz. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Diğerlerini de yine aynı şekilde çok az unlayarak dıştan içe doğru katlıyorum. Yuvarlaklarımızı oluşturuyoruz beze halinde. Ekmeklerimizin böyle yuvarlak düzgün olmasını sağlıyoruz. Şöyle avucumuzun içerisinde güzelce yuvarlıyoruz. Hemen yağlı kağıt serili olan tepsimin içerisine alıyorum. Hepsini bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Şöyle dıştan içe doğru katlıyorum sürekli. Güzelce bezelerimizi hazırlıyoruz. Şöyle elimle de yuvarlıyorum. Güzelce.
Hamburger ekmeklerimizi hazırladık. İki tepsi e, elde ettim ben. on yedi adet oldu toplamda. Şu şekilde üstünden hafif hafif bastırıyorum. Şeklini veriyoruz son halini. Daha sonra üzerine temiz bir bez veya sofra bezi kapatacağız. Yarım saat dinlenmeye alacağız. Güzelce kabarsın ekmeklerimiz. Şöyle üzerlerine temiz bir sofra bezi kapatıyorum ben. Yarım saat dinlenmeye alıyorum. Tam şöyle üzerlerini kapatalım. Güzelce dinlensin. Ekmeklerimiz yarım saat boyunca bu şekilde üzeri örtülü bir şekilde mayalandılar. Ee, şöyle fırına vereceğimiz tepsimizin üzerine süt süreceğiz arkadaşlar. Ee, çünkü yumurta sürmeyeceğiz. Çünkü böyle hamburger ekmeği e, poğaça gibi olmasını istemiyorum. O yüzden süt sürüyoruz. Eğer süt yoksa su da sürebilirsiniz bu şekilde. E, fırçayla çok nazik hareketlerle sütümüzü üzerine sürelim. Aksi takdirde e, mayası iner. Bu sefer de kabarma yap-, yapmaz ekmeğimiz. O yüzden şöyle dikkatli bir şekilde sütümüzden sürüyoruz üzerine. Ekmeklerimizin üzerine süt sürdük ve üzerlerine şöyle biraz susam serpiştireceğim ben. Daha sonra önceden ısıtılmış iki yüz derecedeki fırınımıza göndereceğiz. Altı ve üzeri güzelce kızarana kadar pişireceğiz. Benim fırınımda yarım saatte pişiyor. Sizlerin fırınları tabii ki farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü olun. Yakmadan güzelce kızartalım ekmeklerimizi. Şöyle tamamına susam serpiştir. Ekmeklerimin tamamının üzerine susam serpiştirdim. Fırınımıza gönderelim. Hamburger ekmeğimiz fırından çıktı. Üzerine temiz bir bez örtüp yirmi dakika dinlendirelim. Hamburger ekmeklerimiz çok güzel bir şekilde pişti. Altı ve üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Şöyle puf puf yumuşacık, bakın bastırıyorum. Tekrar geri kabarıyor. Yumuşak güzel bir hamburger ekmeği elde ettik arkadaşlar. Şöyle de gösterebilirim. Bastırıyoruz. Hamburger ekmeğimiz tekrar geri kabarıyor. Bakın şöyle. Çok güzel bir ekmek elde ettik.
Böyle evde harika hamburger ekmekleri yaptık. Şöyle tekrardan sizlere yumuşaklığını göstermek istiyorum. Pamuk gibi oldular. Mutlaka denemenizi tavsiye edebileceğim bir tarif. Arasına da böyle köftenizi yuvarlak bir şekilde yapıp e, tavada e, pişirebilirsiniz az yağla veya tost makinesinde de böyle kızartıp ortasını şöyle kesebilirsiniz. Ekmeğin şurasından, bu kısmından kesip ortasına istediğiniz malzemeleri yerleştirip çocuklarınıza evde hamburger hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, <laughs> görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.